Herkese merhaba. Bugün sizlerle bitkilerin o sessiz ama bir o kadar da çetin savaşlarında kullandıkları gizli kimyasal dünyasına dalıyoruz. Gelin bu görünmez cephaneliğin sırlarını birlikte keşfedelim. Şöyle bir düşünelim. Bir bitki kökleriyle toprağa sabitlenmiş durumda. Yani tehlike anında kaçıp gidemez. Peki kaçamadığı bir savaşta nasıl oluyor da hayatta kalabiliyor? İşte bu sorunun cevabı her şeyin başlangıç noktası. Bu konuyu daha iyi anlamak için yol haritamız şöyle olacak. Önce bitkilerin ne tür saldırılarla karşılaştığına bakacağız, sonra meşhur şeker kalkanını, ardından stresle savaşan amino asitleri ve diğer kimyasal silahları inceleyeceğiz. Son olarak da tüm bu parçaları birleştirip bitkinin hayatta kalma setine göz atacağız. Evet, ilk durağımız saldırı altındaki bitkiler. Yani önce düşmanı tanımamız lazım. Nedir bu bitkileri sürekli tehdit eden sessiz ve görünmez tehlike? İşte bu tehdidin bilimsel adı abiyotik stres. Yani canlı olmayan faktörlerin yarattığı baskı. Ne gibi mi? Mesela aşırı kuraklık, yakıcı sıcaklar, topraktaki tuzluluk, kısacası bitkinin yerini değiştirip kaçamayacağı her türlü çevresel zorluk. Ve bu dünyanın dört bir yanındaki bitkiler için gerçekten de çok ciddi bir mesele. Konu sadece saksıdaki bir çiçek de değil. Buradaki riskler gerçekten çok büyük. Düşünsenize, bu stres dünya genelinde tarımda devasa ürün kayıplarına yol açıyor. Bu da doğrudan bizim gıda güvenliğimizi, soframızı etkiliyor. Peki bitkiler bu amansız düşmana karşı ne yapıyor? İşte burada işler ilginçleşiyor. İlk savunma hatları tahmin edemeyeceğiniz bir yerden geliyor, şekerden. Evet, bildiğimiz şeker. Normalde şekeri ne olarak biliriz? Bitki için bir enerji kaynağı, bir yakıt. Büyümesini sağlayan temel şey. Ama işin rengi bitki strese girince tamamen değişiyor. O basit enerji molekülü adeta bir süper kahramana dönüşüyor ve bambaşka, çok daha kritik görevler üstleniyor. Bu dönüşüm gerçekten inanılmaz. Şekerler adeta birer İsviçre çakısına dönüyor. Bir yandan hücrenin su dengesini ayarlıyor, diğer yandan proteinleri ve hücre zarlarını sağlamlaştırıyor. Hatta bir haberci gibi davranıp bitkinin diğer kısımlarına "hey, tehlikedeyiz" sinyali gönderiyor ve savunma genlerini harekete geçiriyorlar. Şekerler ön cephede kalkan görevi görüyorsa, şimdi de bitkinin cephaneliğindeki özel kuvvetlere bakalım, amino asitler. Bunlar çok daha uzmanlaşmış savaşçılar. Bilimsel çalışmalar özellikle bir amino aside dikkat çekiyor: prolin. Prolini bir tür hücre bodyguardı gibi düşünebilirsiniz. Görevi en kritik hücre yapılarını korumak. Özellikle kuraklık gibi zorlu anlarda devreye girip hücrenin su dengesini ayarlıyor ve hayati önemdeki enzimlerin, zarların bozulmasını engelliyor. Ve görevleri sadece bununla sınırlı değil. Bu amino asitler tam bir görev gücü gibi çalışıyor. Stresin yarattığı zehirli molekülleri temizliyorlar, hücrenin içindeki hassas pH dengesini bir teknisyen gibi ayarlıyorlar, hatta savunma için gerekli olan diğer önemli hormonların üretilmesinde bile rol alıyorlar. Kısacası içerideki düzenin bozulmamasını sağlıyorlar.
Ama durun, bitkinin cephaneliği bu kadarla da kalmıyor. Şekerler ve amino asitler ana kuvvetlerse bir de onlara destek veren yardımcı birlikler var. Gelin o kimyasal silahlara da bakalım. Mesela organik asitler. Bunların görevi stres anında bile bitkinin enerji üretiminin devam etmesini sağlamak. Poliaminler ise hem su dengesini düzenliyor hem de sinyal molekülü olarak çalışıyor. Glisin betain gibi başka bileşikler de büyük ve önemli molekülleri hasardan koruyor. Yani her birinin çok özel bir görevi var bu savunma hattında. İşte tüm bunları bir araya getirdiğimizde ortaya çıkan sonuç şu. Yapılan analizler gösteriyor ki stres altındaki bir bitkinin kimyasal yapısı sağlıklı bir bitkininkinden tamamen farklı. Yani bitki bir tehlike anında adeta savaş moduna geçiyor ve iç kimyasını baştan aşağı yeniden düzenliyor. Peki tüm bu parçalar bir araya gelince nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? Gelin şimdi bitkinin o eksiksiz hayatta kalma alet çantasına, yani bu müthiş koordineli savunma sistemine bütün olarak bakalım. İşte büyük resim bu. Bir yanda koruyucu ve haberci şeker kalkanı, diğer yanda toksin temizleyici ve dengeleyici amino asit savaşçıları ve onlara destek veren enerji üreticileri. Gördüğünüz gibi bu tek bir molekülün marifeti değil. Bu mükemmel bir şekilde ayarlanmış, adeta bir senfoni gibi işleyen kimyasal bir savunma mekanizması. Peki tüm bunları bilmek bizim ne işimize yarayacak? Bu sadece biyoloji meraklıları için ilginç bir bilgi değil. Bu alet çantasını anlamak, gelecekte değişen iklim koşullarına, kuraklığa, sıcağa, daha dayanıklı tarım ürünleri geliştirebilmemiz için kilit rol oynuyor. Yani doğrudan geleceğimizi ilgilendiriyor. Bu da bizi son ve en önemli soruya getiriyor. Acaba bizler bitkilerin milyonlarca yıldır kullandığı bu gizli cephanelikten ders alıp onların kendi hayatta kalma sistemlerini daha da güçlendirmelerine yardımcı olabilir miyiz? Belki de geleceğin tarımının anahtarı bitkilerin bu sessiz savaşında saklıdır.